Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ee, TOFAŞ Şahin Driving School Max oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Acaba işte. Hemen abi. Şoför olalım. Öğrencilerimizi işte yine koyacağız. Okula götüreceğiz. Onları ikinci ana, ana babası, hatta üçüncü ana babası olacağız. Çünkü yani öğrenciler ekran şu an ters arkadaşlar. Ben koydum, şu an bana göre ters dönmüş bana. Basmaya çalışıyorum, basmıyor. Vallahi bastı. Nerede? Abi haydi ya, elli tane şeye bastırdınız. Ah dünya var. Abi yollarını unuttum ben. Buradan gidiyorduk herhalde, bakayım. Ha. Hızlanmayacağım. Bakın bu hızla gideceğim işte. Vites iki yaptık. İkinci vitesle gidiyoruz. Abi üf. Şeye basamadım yönlendirmeye. Ben tabi arkadaşlar yaya geçitlerinde yollara bakıyorum insan var mı yok mu diye. Yalnız abi sen giremezsin buraya. Yani sen sığmazsın da. Abi tek şerit oldu yol. Çocuklar sıkı tutunun. Bir yere çarparsam. Hmm, hani şey var ya, evet ilk maçta üç iki kazanmıştık, hatırladım. Abi lütfen üç bir sıfır. Ya vallahi reklam vermeden ha, interneti kapattık ya, benim bedava. Sanırım arkadaşlar ben yanlış yoldan geldim. Öyle düşünüyorum. Çünkü normalde bu yol o kadar uzun değildi. Bu kadar dönme falan yoktu. Aha, ha hatırladım vallahi. Önünde sonunda geldik. Vuruyordum az kala. Değdi mi? Değmedi. Buradan sığdık mı? Sığdık. Buradan döndük mü? Döndük. Anında geldik. Haydi bakalım. Deplasmanda. Öne geçer miyiz?
Hasan bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Çarpışma sıfır, Hasan bir. Toplamda çarpışma iki, Hasan dört. Güzel. Ama şehre geldim ama neyse. Let's go. Ama bir kere de bu yolu deneyelim. Arkadaşlar ben demin uzun yoldan geldim. Olamaz mı yani? Unutmuşum arkadaşlar, uzun zaman uzun zaman uzun süredir çekmiyorum ya. Çocuklar sıkı tutunun. Belki yolları karıştırmışım. Yer karıştırmış olabilirim. Bakın burada bir yol var. Oradan geçeceğiz bence bakın. Bakın arkadaşlar kısa yoldan gittim. Gördünüz değil mi? Az önce gittim uzun yoldan. Abi bu kadar ya. Demin uzun yoldan gittim. Şimdi kestirmeden. Abi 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 son anda vurmayalım yani.
Aile hayatında
Abi vurduk ya. Hasan ay çarpışma bir. Hasan bir toplamda. Çarpışma üç, Hasan dört. Öndeyiz. Öndeyiz. Çocuklar sıkı bakın hızlı gidiyorum. Ama sonuçta kısa yoldan gidiyorum vallahi. Deprem zamanı ben köy okuluna gidiyordum, çok uzakta. Servisle e, kestirme yol yoktu, uzundu yol. Servisle o kadar uzun sürüyordu ki. Yarım saat boyunca müzik dinleye dinleye gidiyorduk. Allah lastik izleri var ha.
Çarpışma bir, Hasan iki. Toplamda çarpışma üç, çarpışma üç, Hasan beş. Abi haydi geldi, bağlandı. Burası da bitti. Üf, oyundan çıkıp illa girecek miyiz ya şuna? Abi gel. Bir de gir ya. Bir de yarım saat gir ya. Sıkıntı abi. Ve geldim. Çocuklar yavaş gidiyorum. Kestirmeden sizin için bakın yavaş yavaş gidiyorum. Hı, siz uzun yolda çok sarsılırsınız bakın. Çünkü yollar böyle. Ama kısa yol birazcık daha driftli sadece. Ama sıkıntı yok. Bakın. Bakın sizin için kısa yoldan gidiyorum. Haydi be. Me and carpet parkto. Haydi bakalım. Ve çarpışma bir, Hasan üç toplamda. Çarpışma üç, Hasan altı abi. Uzun yoldan gidiyorum bu sefer. Eminim ki çarpmayacağım. Bakın şimdi. Çarptım ya. Bekleyin şu an henüz daha. Çarpışma iki, Hasan üç, toplamda çarpışma dört, Hasan altı. Hı, uzun yoldan gelince. Çocuklar bugün uzun yoldan gideceğiz.
Bakayım lastik izlerine görünüyor yani. Bakın şimdi döneceğim. Yola varacağım. Şimdi bakın o şey karşıma çıkacak. Aha darınıza. Ha bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın burada dönme yeri var. Bak şimdi gidelim. Başlangıçta olacağız. Gör, göreceksiniz. Çarpmadık ha. Abi öyle bir sıyırma yok. Bakın. Aha da ranza burası. Şimdi geri döneceğim başladığım yer. Buradan gazlayacağım. Yalnız bunu çok sevdim ben.
Tamam. Çarpışma üç, Hasan üç toplamda. Çarpışma beş, Hasan altı. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.